Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynayacağız. Oyunda çok yeni değilim. Daha önce oyuna para yatırdım. Yani burada kıskandırmak istemem. İstemiyorum. Öncelikle uzun zaman sonra yeniden sesli video attım. Bunun için ee, biraz heyecanlı olabilirim. Kusura bakmayın. İlk olarak ben çok abone istemem. Videoyu çok kesmem. Yani arada farklı bir oyunlara da gireceğiz tabii. Bu video biraz uzun olacak. on dakika falan olacak. Yani giderek benim hedefim yüz abone olmak. O zaman çok uzatmadan başlamak istiyorum. Yani burada e-futbol ligi oynayacağım. Y Z'ye karşı. Şöyle kadromu göstermek istiyorum. Ee, teknik direktörüm Okan Buruk. Kaleci arıyorum. Evet, maça git diyorum ve maça başlayacağım. Ee, bu maçtan sonra da biraz F C oynayacağız. Sonra da biraz Brawl Stars oynarız. Yani bu benim uzun zaman sonra ilk sesli videom olduğu için bugün bayağı karışık oynayacağız yani. A C Milan'la karşılaşıyoruz.
Galatasaray başarmaya hazır. Rakiplerinin ne planladığı fark etmeksizin üç puanla seviye atlamayı garantileyecekler.
Evet, maç başlıyor.
Sadık taraftarlar takımlarını daha yukarılara taşımaya kararlı.
Şanslıyım. Yani cidden şanslıyım.
Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu.
Paketlerden zaten çok iyi şeyler çıkıyor.
Futbol böyle güzel.
Didier Drogba'yı ben paketten çıkardım işte.
Düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık.
Eden Hazard'da deniyorum. Olmadı.
Milan Galatasaray'a karşı.
Evet, Camavinga aldı.
Galatasaray bugün Drogba.
Verdi Drogba'ya. Drogba sanırım attı ve gol.
Oo, müthiş bir gol. Ve rakip için işler şimdiden kötü görünmeye başladı.
Evet, bir sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar.
Bu kadar kaliteli bir futbolcudan böyle büyük bir açılış golü yediler.
Bir maç yapacağım.
Savunma için karşılaşmanın geri kalanı bu durumun tekrarını önlemeye çalışacak zor bir sınava dönüşebilir.
Sonra F C'ye gideceğim. Bir tane Division Rivals oynayacağım.
Elinden geleni ardına koymadı.
Yani elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Çok sert. Güç getirdiği bu tarz durumlarda güç ortaya çıkınca benim diyen kalecilerin bile Şutlar ortaya çıkabiliyor.
Ve gol böyle. Yani ben de o sırada sizlerle sohbet edeyim.
Galatasaray öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Ben
Bakalım bu gol ne ifade edecek?
öyle diğer YouTuber'lar gibi isim vermek istemiyorum.
Artık çok daha fazla seçenekleri var. Lionel Messi topu aldı.
Zaten çoğu YouTuber bunu yapıyor.
Lionel Messi rakibiyle karşı karşıya.
Video bölüp lütfen abone olup like atmayı unutmayın demem. Arada sırada çok nadiren derim.
Bir anlığına farkındalığını yitirip değil mi?
Ama abone olursanız sevinirim. Şu anda hedefim yüz abone. yüz aboneden sonra hedefim iki yüz abone olmak.
Etrafındaki seçenekleri ve şut değerlendirebilir.
Yani birkaç tane YouTuber tanıdığım arkadaşım var.
Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka! Süper gol! Bir tane daha.
Onlarla da video çekeceğim.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Öyle yani. <laughs> Daha çok büyük bir hedefimiz yok.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için hak etti.
bin abone, bin abone olursak iki bin abone isteyeceğiz yani. Bu arada çok edit yapmayı bilmem.
İşler epey kolaylaştı.
Bir editör istiyorum.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve bitirebilecek mi?
Param yok. Ama atamadık. Ee, evet, nerede kalmıştık?
Savunma hep birlikte Modern futbolda işler böyle.
Ha, editör. Editör lazım.
Belki tehlike yaratabilir.
Ama editör bir tanıdığım yok.
Kaleyi gördü.
Edit yapabilen bir tanıdığım yok. Bir tane var. İsmini vermek istemiyorum.
Garantiye almayı tercih etti.
Sonra bir şey falan olur, <laughs> bana kızar.
İnanılmazız ama Süper Lig izin vermedi.
Ee, bir tane tanıdığım var.
Çok
O hep şablon kullanıyor ama ben kanalımda çok şablon kullanmayı düşünmüyorum.
deneyecek. İnanması güç bir gol. Üst düzey bir bitiriş.
Evet. Çok efsane bir gol attık.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Arkadaşlar yani <laughs> ilk videom olduğu için e, kötü olabilir.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Yani ilk videolarımdan biri, biri. İlk uzun videolarımdan. Ya o kadar yeni değilim.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
iki bin on ikide başladım oyuna. Pardon, oyuna diyorum. iki bin on ikide girdim ilk YouTube'a.
Biz bile hissettik.
Evet, kırmızı olabilir.
Net bir faul, hiç şüphe yok.
Çok sert bir müdahaleydi.
Ve hakem sarı kart.
Ee, sarı. Tamam.
Çok da kötü bir hamle değildi ama her şeyin de bir zamanı var değil mi?
Tamam. Çok da kötü değil değil miydi?
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Kötüydü bence. Çok sert davrandı.
Camavinga. Enfes bir hareket. Van Dijk kayarak müdahale ediyor.
Arkadaşlar aslında
Evet, sarı kart geldi.
bir bakalım pozisyona. Ben orada topu almışım ama. Bir de adam el yapmış bu arada. O da var.
Penaltı değil de bir...
Caicedo. Yani bu da bir seçenek.
Tamam, bir şey yok. Bir şey yok.
Sola oynadı.
Falso çok iyiydi. Hop verdim.
Sol kanattan güzel koştu.
Ödegaard.
Ödegaard mücadeleyi kaybetmek istemiyor.
Offside.
Hele bu rakibe karşı.
Orada pas atmamalıydık. Biraz daha ilerleyip öyle atmalıydık. Oho, çok geçmişiz. Pardon. Orada direkt Ödegaard falan da düpdüz şey ya.
Akanji.
Of.
Jimenez.
Orada çok iyi kurtulduk.
Drogba.
Üh.
Alexander Arnold. Açık bir faul.
Hayır. Oh. Kırmızı kart görecektik ya.
Topla buluşan Cristiano Ronaldo.
Aa, Ronaldo.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Ronaldo mu vardı karşıda ya? Tamam. Drogba koş. At. Bir deneyelim.
Bitirmek istiyor.
Of ya.
Çok yukarıdan. Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Bakın nasıl kaçmış. Bak giriyormuş. Neyse, üzülmeye gerek yok. Üzülmeye gerek yok. Maç bir üç dakika sonra falan biter. Şu anda topu almaya çalışıyorum. Bu arada bu depar ve baskı tuşuna basarsanız otomatikmen topu alana kadar rakibin peşinden koşacaktır.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Şut geldi.
Bu bilgiyi de vermiş olalım.
Golün geldiği kesin. Açıklaması güç bir durum. Camavinga.
Ben bu yüzden hep bunlara basıyorum.
Sert ama kontrolsüz vurdu.
Yani oyunun içinde bulunan bir hile tuşu gibi, anladınız.
Rakibi korkutmayan bir deneme. Ama kötü yakalandılar. Enfes oynadı. Güzel vurdu.
Gol.
Attıkça atıyorlar.
Normal bir goldü.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Bu arada ben kendimden biraz bahsetmeye devam edeyim.
Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Ee, öyle yani çok bağırmam.
Rakibinin artık biraz savunma açması gerekiyor.
Sakin biriyimdir.
Böyle top kaybı olmaz.
Sesim duyulmuyor olabilir. Mikrofonum yok. Birazdan belki bir Clash Royale'e gireriz arkadaşlar. Yani ben de çok emin değilim. Bugün karışık video yapmak istiyorum. Haberiniz olsun.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Arkadaşlar atacağız sanırım. Atacağız sanırım.
Geçti.
Ah be Drogba.
Akanji. Drogba.
Şuradan bir denemek istiyorum.
Şutu gönderdi.
Of.
Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk. En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
Evet arkadaşlar.
Bitmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Devam. Didier Drogba.
Daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşıları fazla.
Gidiyoruz. F C'ye alışmışım ya. İki kez tuşa bastım.
Galatasaray ilk yarıda rakibi Adeta sahadan sildi. Şut deniyor.
Aa, of. Messi onu çok kötü kaçırdı.
Büyük tehlike. Gol şansı. Ve top dışarı çıkıyor.
Arkadaşlar ben hayatımda hiç bu oyunda bomba atmadım.
Evet Gökhan, hevesini toprağına oldu bence.
Yani bomba gol atmadım.
Aklı manşetlerdeydi galiba.
Benim en iyi kartım Cannavaro'dur.
Tehlike yaratabilir. Geçmeyi bitirebilir mi?
Ya orada niye öyle vurdu ya?
Sanırım biraz heyecanlandı ama böyle anlarda sakin kalması gerektiğini biliyor olmalı. Güzel pas diyemiyorum.
Of.
Ve sarı kart alıyor.
Hayır ya.
Ne kadar mantıksız bir şey yaptığını fark etmiştir herhalde. Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Çok sarı kart yedik ya. Hadi hadi başlat artık. Artık maçı oyalamak istiyorum.
Oyunu iyi açtı. Ve top dışarıda.
Evet.
Gücünü gösterdi.
Ee, yapmaya çalışıyorum.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Aldım. Ödegaard ver onu.
Philipp Lahm. Camavinga golünü attı. Devamını arıyor. Lionel Messi'de top. Messi. Başarılı hakimiyet.
Evet, evet, evet.
Geliyor. Son vuruş.
Ah be. Ya orada aklımda Camavinga ile Camavinga yan yanaydı az önce arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın. Köşe vuruşu kullanacağız en azından, iyi.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Top başarabilir mi?
Arkadaşlar attık.
Çok özel, çok özel bir gol.
Attık.
Değerli, çok değerli bir gol.
Attık arkadaşlar. Philipp Lahm efsane bir gol attı.
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
beş attık adamlara. Bakın.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Efsaneydi ya. Efsaneydi o gol. Devam edelim. Devam edelim.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Oh.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Şansını deneyecek.
Uf, uf, uf. Dışarı çıktı sandım.
Sıra dışı bir gol. Çok klas bir bitiriş. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz. Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii. Evet, hat-trick yapan topu eve götürür. İzlemeye doyum olmuyor. İyi yolladı.
İyi vurdu. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Bir taç fırsatı.
Evet arkadaşlar.
Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz.
Rahatsızlık için özür dilerim. Benim hatam.
Topla güzel ilerliyor. Drogba tüm baskının odağında gibi duruyor. Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar. Top Cristiano Ronaldo'da.
Bottan şu an gol yersem
Cristiano Ronaldo korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altında.
çok kötü olacak.
Harika bir pas geldi. Müthiş fırsat. Ve gol geliyor.
Arkadaşlar yanlışlıkla fake fake gol atacak gibi yaptım.
Tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Sonra gol attım.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
İzleyelim onu. Bakın bacak arası geçirmişim. Sonra da golümüz.
Milan hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi. Bunu bir süredir bekliyorduk. Messi fırsat yarat, şuta çeviriyor.
Arkadaşlar orada keşke sekmeseydi. Bakın. Orada adamdan sekmeseydi belki atabilirdik de.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Camavinga'ya atalım. Bu maç Camavinga'nın gibi oldu.
Müthiş bir kafa.
Drogba'ymış.
Ve direğin yanından dışarıda.
Camavinga sandım ya.
Aman kötü yakalandılar. Tehlike yaratabilir. İşte şu.
Gol be.
Kusursuz bir gol.
Çok uzattı maçı.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Doğru söylüyor.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun. Dördüncü golünü atıyor.
Arkadaşlar sanırım ayrı ayrı çekeceğim videoları.
İnanılmaz. Lionel Messi ve top.
Video çok uzun oluyor.
Messi.
Ve maç bitiyor, kazandık. Kazandık arkadaşlar.
Ve bir üst lige çıkıyorlar. Şüphesiz bu akşam epey bir kutlama yapılacak.
Sanırım videoyu bitireceğim. Karışık olmay olmayacak. Aa, geri. Evet, ben şimdi bir tane daha video yükleyeceğim. Onda görüşürüz. Bay bay.